Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Popcorn Roleplay'deyiz. İkinci videonun devamını çekiyoruz. Güzel bir rol videosu bizleri bekliyor. Hiç uzatmadan rolümüze geçelim. Bu arada role geçmeden önce de /ref kodum yazıyorum. /ref kullan boşluk 2487 yazarak bakiye kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bunu kaçırmayın derim. O zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere en son biz Abbas'ı vurmuştuk fakat suçu üstlenmedim, yani başkası vurmuştuk gibi diye gösterdim. Ve bir tane evdeydik, yani eve gelmiştik. Onların orada tedavisi yapılıyordu. Aynı şekilde Hacı dayı falan da vardı. O da hastalanmış, onun haberini aldım, onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar videoda gittiğimiz eve tekrardan gideceğiz. Bir hal hatır soralım, ne yapıyorlar, nasıllar, iyileştiler mi? Ondan sonra galeriye geçeriz. Yeni bir tane araba getirdim var ya. Fişek bir araba getirdim beyler. Bunu görmeniz lazım yani. Şimdi neredeydi bu, mahallede miydik ya? Bakayım bir, vallahi karıştırıyoruz abi, yaşlanmışız. İhtiyarladık bir tık. Doğru yer, doğru yer. Evet, mahallemize geldik. Umarım evdelerdir. Bıraktım ben arabayı. Bu evde mi? Aynen. Selamun aleyküm. <clears throat> Allah'ım memati de.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum, hoş buldum. Ben bir en son ufak bir talihsiz olaylar yaşamıştık hatırlıyorsanız. Bir dedim bir gözükeyim bir şu arkadaşlara, ne yaptılar ne ettiler. Bir halinizi hatırınızı sormaya geldim vallahi açıkçası. Müsaade olursa oturayım ben şuraya.
Tabii tabii buyur buyur gel otur şöyle. Ben de bizim
Oturayım da şey nerede ya? Hacı dayı vardı, Abbas vardı. Onlar nerede?
ya hiç sorma ya Hacı dayı hastalandı ya.
Hastalandı mı? Nerede şu an?
Aynen. Hastanede o şu anda ya.
Yapma ya.
Aynen öyle vallahi.
Vay anam vay. Abbas? Abbas en son vurulmuştu. Tedavi olacaktı. Doktor.
Abbas Abbas da içeride camış gibi yatıyor, hemen kaldırayım.
Ha, daha biraz erken geldim vallahi, sabahın <laughs> erken saati. Normaldir ya.
Ben kaldırıp geleyim.
Tamam tamam, ben de biraz Survivor falan izleyeyim şu TV'den. Allah adam uyuyor mışıl mışıl. Tabi sabahın 10'da gelirsen Emir öyle olur kardeşim. Adamları rahatsız ettik biraz. Ama buradan sonra gideceğiz galeriye. Galerimizi açacağız. Yeni araba getirdik, onları göstereceğiz sizlere.
Kalk kalk.
Kim geldi?
Onlar da duyuyor.
Emir geldi kardeş.
Sesleri duyuyorsunuz zaten.
Hoş da benim tanıdığım olan Emir mi?
Evet evet, şu galerici var ya.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Dur şu donumu giyeyim.
Sesleri de duyuluyor.
Kaldırdım, gelir o da şimdi.
Tamamdır Memati'cim.
Sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Vallahi ne yapalım işte, o olayların ardından biraz tırsarak sokağa çıkıyorum. Polis molis falan filan.
Ha.
Hoş geldin Emir.
Vay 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 Abbas'ım ne haber? Geç otur geç otur.
Ne olsun ya, nerelerdesin ya? Estağfurullah, sen otur. Hoş geldin.
Vallahi ben buralardayım. Asıl siz nerelerdesiniz ya? Göremedim seni Hacı dayı, Memati falan.
Ya hoş geldin.
Dedim bir uğrayayım. Dedim ne oldu bunlara?
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim, hoş buldum. Yaraların nasıl? İyileştin mi? Geçti mi yaran?
Vallahi işte yani şöyle göstereyim.
Vay vay vay.
Tabii. Tabii.
Tamam tamam, sende hiçbir şey yok ya, sen iyileşmişsin oğlum.
İyileştik ya. Bize bir şey olmaz.
Aslan gibi aslan.
Ne diyeceğim bakın, kahvaltı yaptınız mı?
Yaptık yaptık. Senin karnın aç mı?
Nasıl yaptın lan, daha yeni uyandın Abbas. Atma. <laughs> Allah Allah.
Ya vallahi.
Bir de yaptık diyor.
<laughs>
Ne komik adamsınız ya.
Sen açsan bir şeyler hazırlarız. Yani.
Yok yok.
Estağfurullah.
Bak bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Ben şimdi galeri açmaya gideceğim.
Hı.
Sizin de işiniz yoksa orada bir kahvaltı yapalım beraber.
Oo, vallahi
Aynen öyle.
Olur vallahi.
olur ya.
Olur olur.
Bizim de dolapta bir şey kalmamıştı yani, ayıptır söylemesi de.
Abi sıkıntı yok o zaman. Gelin dışarı çıkalım. Galeriye gidelim. Galerimizi bir açalım.
Olur.
Yeni araba da getirdim bak. Onu da göstereyim size.
Vallahi Hacı dayı hastalanmasa kahvaltıyı falan arada sırada onunla yapıyoruz yani.
Taş gibi araba.
Menemen falan bir şeyler yapıyoruz. Hacı dayı da yok. Hastaneye gitmiş, bir şeyler olmuş.
Aynen.
Vallahi yapacak bir şey yok ya artık. Hacı dayı da umarım iyileşir bir an önce. Ona da bir ziyarete gideriz hatta müsait olursak.
Aynen aynen. Gündem buyur ya Emir.
Tamam o zaman. Gelin bakalım. Sultan'la gideceğiz şu bebek de ya. Şöyle ben azıcık geri çekeyim de binin siz.
Oo. Arkaya oturayım ya.
Sultan da fenaymış ha. Kim arkaya oturuyor, sen mi?
Güzel güzel araba ya.
Ben arkaya oturayım.
Gelin biriniz atlayın yanıma. Abbas arkaya otursun. Sen atla yanıma. Şu kapıları da bir kapatırsanız arkadaşlar.
Kapımızı da kapatalım.
Bu kapılar da hep açık kalıyor ya. Kıracağım en sonunda.
Ne yaptınız? Polis molis uğramıyor değil mi? Bir sıkıntı mıkıntı yok değil mi?
Yok ya.
Yok yok.
Bizler.
İyi vallahi iyi tamam. Polislerin herhalde ruhu duymadı o olay baksana. Ben de galeriyi açıyorum rahat rahat. Hiç kimse gelen giden yok. Sıkıntı yok.
Ya bu bizim Hacı dayı nasıl dipsiz kuyu pezevenk yani.
Halletti galiba.
Her yerde eli var. Çakkalın.
Ha, o halletti.
Vallahi.
Ben de diyorum niye olmuyor?
Dipsiz kuyu ya.
Tamam tamam o halletti.
Tabii.
Tamam. Vay be dayım ya.
Tam kafasını sokuyor toprağa, gömüyor, hiçbir şey olmuyor.
Dur bak bak. Şu galeriye bak. Şöyle bir açayım ben de bir uzaktan kumandayla.
Onun sikiyim. O Mercedes ne öyle ya?
Abo arabaya bak lan kardeş.
Ulan
Şöyle şunu da içeri alalım da.
30 sene çalışsam böyle bir bebek alamam vallahi ya.
Girin girin içeri girin içeri girin. Gelin içeri arkadaşlar.
Geçelim geçelim. Ulan sikiyim, Memati arabayı kes.
Şöyle bırakalım bunu.
Oğlum bu ne lan?
Nasıl Mercedes yeni getirdim bunu.
Vallahi Mükemmel. Şahane.
Değil mi değil mi?
Tank gibi aynı.
Onu sikeyim.
Allah öyledir.
Şu janta bak. Jantı benden pahalıdır lan.
Neyse bak ne diyeceğim.
Evet.
Şu dolapta bak, şu dolabı görüyorum. O dolapta böyle atıştırmalık bir şeyler var. Siz alın böyle kafanıza göre. Tamam mı? Ben de bir reklam atayım.
Tamamdır eyvallah. Biz yeriz bir şeyler oradan.
Tamam, siz oradan takılın.
Aynen.
Ben de 2 dakika bir reklam atayım. Böyle yani açılışı belirteyim. Açıldığımızı belirteyim Google'a.
Evet evet. Biz iftih yapalım.
Yeni araba getirdik o kadar. Yani siz de bir yemek memek atıştırın oğlum işte. Ondan ben söyleyeceğim. Şimdi Google'a güzel bir reklam verelim.
Memati popkek mopkek varsa ver bakayım oradan. Bir şeyler.
Ha oğlum bir susun lan.
Abi kardeş sen.
Susun lan kardeş. Google'a ne diye reklam verelim. Şimdi galerimiz açılmıştır. Yeni seri, yeni seri. Mercedes marka aracımız satıştadır. Yer Ankara Fatih. O kadar uzatamıyoruz. Kısaltalım beyler. Galerimiz açık. Özel araçlar, özel araçlar mevcut. Ankara Fatih'teyiz. Böyle bir reklam atalım arkadaşlar. Evet. Gençler, ben reklamı patlattım şöyle.
Hı?
Telefonunuza bildirim düşmüştür zaten. Afiyet olsun bu arada. Yarasın koçlarıma.
Eyvallah. Eyvallah. Limonlu kek en sevdiğim.
Ya ya oğlum, bol var bol.
Vallahi ben de domates yiyeyim biraz ya.
Ya,
Her gıdaya gittiğimde alıyorum valla. Bol bol yiyin aga.
ya iyice zayıflamaya başladım zaten.
Umarım bugün müşteri falan gelir de işimize bakarız vallahi ya. Yoksa zarardayız.
Ama şunları bu ara
Yeni araba aldık o kadar.
Boğuluyordum lan.
yavaş ya oğlum.
Ha oğlum, yavaş ya yavaş ya. Kaçırmıyoruz.
Vallahi kocam olmuş domates.
Her gelen de bakıyor yalnız ha galeriye, baksana. Çekiciliği var oğlum yerlerinin.
Ya ama
Aha.
Kalıyor da sana bir İskender ısmarlayayım.
ya Memati.
Vay vay vay.
Durla durla.
Fakir olduğumuz belli etme amına koyarım ha.
Beyler hoş geldiniz beyler.
Ney?
Fakir olduğumuz belli etme.
Hoş bulduk.
Buyurun, neye bakmışsınız?
Hacım araba alıyor musunuz ikinci el?
Araba tabii ki de alıyoruz. Ne var?
Tofaş var. Bu Tofaş'ı satıyorum. 150 bin. Az binilmiş.
Tofaş. Bilmiyorum ki Tofaş alsak mı? Yani bende de var.
Hacım yani bedava yani neredeyse.
Ama pek gitmiyor be.
150 bin paraya sıkışmasam vermem.
150 bin TL diyorsun.
Aynen.
Çok temiz abi.
Modeli falan kaç? Kilometresi kaç? Biraz detaylarına inelim de.
0 kilometre. Neredeyse 0 kilometre. Öyle diyeyim ben sana.
Nasıl neredeyse 0 kilometre? Allah Allah.
Aynen.
Hiç binmedin yani.
Yani aldım 2 gün oluyor satmak zorundayım. Babam hastanede kalp krizi geçirdi. Hastanede rehin bıraktık onu.
Oo, geçmiş olsun.
Aa, geçmiş olsun.
Vallahi eyvallah eyvallah. Hastanede rehin bıraktık. Paraya lazım. Ben de dedim 150 bine satayım. O kadar para biriktirdim aldım.
Şimdi ama bizim bunu bir
Yani alırsanız hayır işleyeceğiniz yani.
ekspertize falan sokmamız lazım. Hayır işeceğiz diye var da.
Tabii tabii götürelim yani. Tabii tabii götürelim ekspertize. Şurada hemen yakın yani.
İyi tamam, sizin bildiğiniz bir yer varsa oraya gidebiliriz. Bir aracı kontrol ettiririz. Var mı tanıdığınız bir yer? Bildiğiniz.
Var var, götürelim hemen oraya isterseniz.
Tamamdır. Tofaş'la mı gidiyoruz? Yoksa çekici falan mı, nasıl yapsak?
Tabii isterseniz de aynı arabaya gidelim. İsterseniz arkamızda başka arabayla gelin.
Tamam, siz gidin, biz sizi takipleyeceğiz o zaman.
Tamam.
Cillop gibi de araba.
Memati Abbas.
Cillop gibi valla.
Atın oğlum cebinize birer tane popkek, gelin arabada yersiniz.
Nasıl sonra yeriz. Bakalım bu neymişmiş.
O domates bana yeter.
Oğlum o değil de hayır yapacağız diye sürekli şey yapıyoruz ha bak.
Bu kapılar kapalı.
Geçen gün de Tonga'ya geldik.